Oh be.
Bye.
Ya biraz soluk alalım ya. Ne yapacaksın dersin?
Bu ne?
Gelecek misin bize?
Mektup.
Hadi kantine gidelim.
Çok güzel bir oyun aldım.
Ben hemen tuvalete gidiyorum, sen al suyu.
Annemler de...
Sevgili Murat, ayrıldığımızdan beri bana bir merhaba bile demediğin için sana bir mektup yazmak istedim. Herhalde senin hakkında ne düşündüğümü her şeye rağmen bilmek istersin.
Senin hafta sonu nasıl geçti?
İyi. İlkokul arkadaşımla beraberdim. Sonra sinemaya gittik. Pazar günü de evdeydim.
Güzel miydi?
Sıradan.
Kahvaltı ettin mi?
Yo, zaten aç da değilim.
Ben biraz acıktım.
İyi, o zaman kantine git. Ben de bizim kızlara bakarım.
İyi, ben seni bulurum.
İstersen, sen bilirsin.
Hepsini sen mi yiyeceksin?
Evet. Dikkat et biraz, kilo alacaksın. Umurumda değil. Yok. Bu arada ben sizi rahatsız ediyorsam gidebilirim. Hayır canım, saçmalama, kal. İyi.
Selim nerede?
Acıkmış kantinde.
Hı? Ne oldu?
Aa, hava ne güzel değil mi? Yaz geldi. Bakın çimenler falan. <laughs> Birazcık versene.
Al.
Oh. Bir şey ister misiniz Rüya Hanım?
Yok, hayır. Teşekkür ederim.
Aa, çocuklar oturun, oturun, oturun.
Neyse. Ben bir su alayım.
Hı hı.
Ha, ama ben alayım. Artık sen benim için bir şey yapma.
Nasıl isterseniz Rüya Hanım.
Abi sen emin misin ya böyle her dakika Rüya ile dip dibe yaşayabileceğine?
Abi nereye kadar? Sıkacak garanti bir zaman sonra.
Ya çocuklar size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bazen o kadar daralıyorum ki buhranlar geçiriyorum resmen. Ama bazen de <laughs> beni çok güldürüyor kerata. <laughs> İyi kız ya, öyle arkasından konuşmayın. Ayıp.
Ay Selim, <laughs> güzel yiyorsun. Bir ısırık alayım mı?
İstersen sana da alayım.
Ay yok canım, seninkinden çekti.
Al. Ama ısırma, elinle kopar.
Tamam.
Aynı dondurma reklamlarındaki kızlar gibisin Tuğçe.
Hadi bana müsaade.
Ay süper.
Koç yine harikasın.
Ölene kadar basket. Felsefe bu. Sende de o ışığı görüyorum.
Aslında ben de düşünüyorum ama mezun olunca belki spor akademisine giderim.
Bu çok ciddi bir karar. İyice oturup düşünmen lazım. Ama bunu seçersen ben de çok mutlu olurum. Sana yakışır.
Sağ ol koç.
Oynamak ister misin?
Aa yok, böyle iyi. Ben biraz izleyeyim, belki bir şeyler daha öğrenirim.
Sen bilirsin. Bak nazar değdirdin, kaçırdık.
Artık yavaş yavaş kalksak mı?
Gidelim. Siz de geliyor musunuz?
Ha, ben geliyorum.
Ben de geliyorum. Ay. Ay ben galiba çok yedim. Kalkamıyorum.
Ne okuyorsun?
Aşk mektubu okuyor.
Öyle bir şey.
Hadi ya, kimden?
Ceren'den.
Wow! Okusana.
Canım bana yazmış, size değil.
Ya merak ediyoruz, biz sır saklarız.
Hayır olmaz.
Ama ben okuyacağım.
Çok güzel, şu masaya bak.
Bırak be.
Sevgili Murat. Ay çok romantik.
Ya, bırak beni. Ya Ya.
Benim için çok değerlisin. Ama bana karşı hep negatif oldu.
Bıraksana.
Sus. Ay, gülmekten okuyamayacağım.
Ben okuyayım o zaman.
Ya
Naci. Sevgili Murat.
Naci! Biz insanların özel hayatlarına girmeyiz.
Emir büyük yerden.
Ama beni bağlamaz, ben okuyorum. <laughs> Olanlar hakkında çok üzüldüm. Eğer zamanın varsa yüz yüze konuşalım. Belki tam olarak birbirimize göre değiliz ama ben zaten şimdiye kadar birbirinin aynısını hiç görmedim.
Ver şunu.
Belki bilmiyorum. Birbirimize ikinci bir şans daha verebiliriz. Sana kalmış Murat. İyi ya da kötü bana cevap verirsen sevinirim. Öptüm Ceren. <laughs> Öptüm. Aa, İyi insan da lafın üstüne gelirmiş Ceren.
Ben sana o mektubu bütün sınıfa okut diye vermedim.
Yemin ederim elimden zorla aldı Ceren.
Sen var ya iğrençsin.
Çok iğrenç
Ceren niye öyle büyük bir tepki veriyorsun ki? Biz sadece eğlenin diye okuduk.
Eğlendiniz mi bari?
Neyse inelim.
İyi günler hocam.
Merhaba yavrum.
Hocam özür dilerim, ben bugün dersinize giremeyeceğim.
Tabii yavrum. Yani kendini iyi hissetmiyorsan girmek istemeyebilirsin. Konuşmak ister misin evladım?
<laughs> Hayır.
Allah Allah.
Ne kadar üzüldü ya.
Boş ver, geçer.
Günaydın yavrum. Otur, otur, otur. Çocuklar bir şey soracağım. Ceren arkadaşınızın nesi var? Bilginiz var mı?
Özel bir sorunu var hocam.
Derse girmeyecek. Ben onunla konuştum, biraz dinlenecek. Açın bakayım sayfa 77'yi. Bugün test çözeceğiz.
Dumancığım hala dönmedi mi?
Gördüğün gibi burada değil.
Yavrum bana şu kafenin adresini verir misin?
Bilmiyorum.
Yavrum ne demek bilmem.
E bize söylemiyor, açılış yaptığı gün görecekmişiz biz de.
Bana bak Duman, seni bir gün için kedi olmaktan kurtarsam ha? Ne dersin?
Rüşvet mi teklif ediyorsun? O zaman ömür boyu eskisi gibi olayım, Selda'yı takibi alır, kafenin adresini öğrenirim hemen.
Anlaşıldı. Senin hiçbir şey bildiğin yok.
Ya öğrenirim diyorum Ferit.
Bırak Duman, yemezler. Ben iyi bir araştırma yaparsam onu kedi yöntemlerimle bulurum, merak etme.
E bu zamana kadar niye bulamadın o zaman?
Bulamadım çünkü sihirli güçlerimi kullanmamı engellemişti. Ama ilkel yöntemlere başvuracağım. Nasıl bir kontrat yapmıştır, mal sahibinden bulurum ben onu.
Tüh ya, hayatımın fırsatını kaçırdım ha.
Ceren, sen ne arıyorsun burada?
Dersten izin aldım hocam.
Neyin var?
Hiç iyi değilim hocam.
Aa, hay Allah.
Gel kızım.
Buyurun Dilaver Bey.
Kızım sen çıkabilirsin.
Peki efendim.
Zeki Çevik. Oh, Allah'ıma şükürler olsun. İşte beklediğim müdür yardımcısı. Koçum. Tebrik ederim.
Niçin?
Bak şu belgeye. Okulumuzun bundan sonraki müdür yardımcısı sensin hocam. Başarılar.
Ben.
Tabii. Aslan koçum benim.
Neyse çocuklar, artık geri kalanını da haftaya yaparız. Çıkabilirsiniz.
İyi misin? Bırak ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.